Hocam büyük geçmiş olsun. Bu sözleri nasıl yazdın sen ya?
Uzayda. Boşlukta.
Bundan sonra kankayız. Bravo. Alıştı artık. Hemen bulduğun yere...
Uzayda başka ne yapayım ya?
De ki seni götüreyim dünyaya bir tur attırayım de ikna et.
Seni götüreyim dünyaya. Bir tur at. Dünyayı bir gör. Bu fikrinden vazgeçeceksin. Bana güven. Bizim gibi insanlar çok.
Hayko söyle de ki öne doğru iki adım gelirsin duygusal olarak dersin ki çok özledim.
Özellikle, özellikle.
Neyi biliyor musunuz? En çok sarımsaklı işkembe çorbası.
Buyur.
Gel öne.
Allah'ın emri zaten. Normal bir şey özlemez.
Sen onu söylediğinde sarımsaklı işkembe çorbası mı de Ezgi, Tolga birbirinize sarılıp ağlayın. Gel öne doğru.
Sebep?
Pardon.
Evet, yap duygusal konuşmanı.
Ben de zaten çok özledim dünyadaki sarımsaklı işkembe çorbasını.
Ağlayın birbirinize sarılıp. Neyi özlemiş duydun mu diye.
Özlemi duydun mu?
Duymaz mıyım? Sarımsaklı işkembe çorbası dedi.
Arkadaşım söylesene.
Daha yemeden. O yüzden uzayda hapla besleniyorlar.
Ve elinden tuttuğunuz gibi gemiye bindirirsiniz.
Gel buraya gel.
Gel bizimle.
Gemide var iki tas gel.
Tasa yaparsın yani.
Evet. Gemiye bindirirsiniz. Gemiye bindirin arkadaşım. Aranıza alın, aranıza. Hayko'yu oturtun arkadaşım, sen arada git.
Ha, ay, gel abi.
Evet. Ezgi. Arkadaşım uçur arabayı. Ayaktasın sen arkadaşım. Evet, uçur şeyi gemiyi, mekiği.
Hocam soğuk sıcak bir şey içer misin giderken? Yolumuz uzun çünkü. 2'den gideceğiz.
Ayran var.
Evet, tam giderken müzisyen gel. Gel durdur gemiyi.
Gemiyi durdur mu?
Çevirmeye mi takıldık?
Evet, ayakta yolcu almak yasak uzay gemisine. Gülmeyin.
Ya buna nasıl gülünmez?
Ya gülmeyin mi? Durdur. Müzisyen, gemi hızla aşağı inerken sen ona yetişmeye çalışıyorsun camdan. Bir türlü yetişemiyorsun. Camdan kafan geliyor geliyor gidiyor. Evet, geç camın oraya. Bağır oradan. Dur. Lan. Hop. Şşş.
Hocam sporun bitince bizi ara.
Tamam, kafanla durursun orada müzisyen. Lan. Oğlum ayakta yolcu almak yasak lan. Nereden gidiyorsun sen? Jüpiter Taksim misin?
Ya geç hadi piyanonun başına geç. Gözünü seveyim.
Arkadaşım adama cevap ver.
Ya herif demin tenekenin üstünde piyano çalıyordu, bir ses çıkarmadık. O ayakta yolcuya mı arıza yaptı?
Evet.
Evet mi?
İzah et durumu. De ki bu adam patlatacaktı, o yüzden aldık.
Şimdi bu adam dünyayı patlatacaktı. O yüzden onu ikna etmek için dünyaya götürüyoruz.
Ya bırak beni yeme, her biriniz bir başka yalan uyduruyorsunuz.
Normalde seni ben nasıl yiyeyim zaten bir seferde? Şimdi kendisini ikna edip dünyaya götürüp dünyayı gezdireceğiz. Görsün, ikna olsun, sevsin ki dünyayı patlatmasın. Yoksa dünyayı patlatacak.
Ya bırak bu işleri ya. Bakayım kim var orada. Bakayım. O Komutan Kubat. Nasılsın, iyi misin?
Kubat mı?
Evet.
Kubat.
Bence komutan Kubur. Sürekli her yere bırakıyor çünkü.
Komutan Kubat söyle de ki tanıdık de şey yapmasın.
Benim ben. Komutan Kubat.
Ha komutanım görmedim seni ya.
Dünyaya gideceğim.
Bu gerizekalı ayakta görünce. İyi tamam hadi yürü.
Bu dahiyane buluşunuz bu muydu?
Evet. Ne bekliyorsun arkadaşım? Başka türlü çözülür mü işler uzayda? Evet. Giderken giderken sen yukarıdan yukarıdan ona evi gösterirsin. Göster. Dünyayı göster önce.
Şu tarafa denk geliyor. Güzelliğe bak. Burası patlatılır mı ya? Burada şimdi arsa değerleri falan ne kadar yükseldi.
Evet. Tam inerken ben atmosfer dediğimde atmosferi hissedin. 3, 2, 1. Atmosfer.
Ah, ah bu çok normaldi işte.
Ha.
Korkacak bir şey yok. Korkacak bir şey yok.
Ama ben orada duyuyorum diye bir ses olmuştu atmosfere çıkınca.
Allah kahretmesin. Allah kahretmesin ya.
Ne oldu?
En ufak sıçramada bırakıyor ya. Hocam istirhamet. Dünyaya böyle gidersek onlar bizi patlatır. Söyleyeyim yani.
Evet. Dünyaya yavaş yavaş inmeye çalışırlar. İnerler, inerler, inerler. Tam indikleri yerde stadyumdur, maç oynanıyordur.
Vur oğlum!
Evet, inersiniz. İn arkadaşım stadın kenarına.
Hadi bismillah.
Evet, al Hayko'yu göster.
Hakem geldi. Dur.
Hayır, hayır. Topla futbolcuları. Bir dakika durdurun maçı de.
Onu da tek yapamadığım hareket de bu. O kadar zenginim ki benim yerime ıslık çalıyor. Toplanın bakayım.
Abi tam gole gidiyorduk ya.
Gel gel gel. Gel buraya. Gel buraya. Gel. Ne yapıyorsunuz yavrum siz burada? Küçük mü bunlar?
Evet, ortanca.
Ortanca mı? Üç kişiler mi?
Arkadaşım hadi konuş.
Evet. Çocuklar size komutan Kubat'ı tanıştırıyorum.
O.
Uzaydan gelen ilk orta çağlı. Hatta ilk çağlı. Karanlık bakır kükürtü.
Ezgi sevecen bir konuşma yap çocuklara.
Kendisi mi?
De ki çocuklar komutan Kubat'a merhaba deyin falan.
Merhaba deyin.
Çocuklar, Komutan Kubat'a merhaba deyin.
Merhaba Kubat amca.
<laughs> Çok hoş, evet.
Çin Çin. Evet. Haklısınız. Kubat dünyanın içine ama... Ya insan iner inmez bunu yapar mı ya? En azından bir iki yeri bak beğenme de yap yani.
Ya uzayda o kadar zaman ne yapacağım? Bir tek bunu yapıyorum.
Uzayda hiç yere düşmüyor tabii.
Arkadaşım kaldır Kubat'ı. Kaldır Kubat'ı. De ki Kubat şu hayatta neyi özledin en çok?
Müdür bu hayatta neyi özledin ya?
Yukarıda dedim ya işkembe.
İşkembe. Sen o zaman
Hayır hayır o yemek dışında Kubat ağlamaklı bir şekilde annemi de ağlayarak arkadaşıma sarıl ama elektrik olduğu için sen de çarpıl. 3, 2, 1 buyurun.
Bu hayatta neyi özledin en çok?
Annemi özledim.
Ah, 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 ben de bıraktım.
Ay ölecek adam, bırak.
Bütün kaslar tabii.
Kubat. Kubat bırakıver.
Dur, dur.
Allah aşkına.
Hocam senin dünyaya geliş amacın nedir?
Evet, annemi özledim diyorsun arkadaşım, sen elektriği aldın.
Aldım ben o elektriği, aldım ondan.
Al.
Anladım, aldım mesajı.
Ve Kubat'ın dünyaya geldiğini, geminin indiğini öğrenen annesi de gelir. Hemen bir sahneye bir hanımefendi alın. Sahneye bir hanımefendi al Ezgi.
Bu geliyor, hanımefendi geliyor, koşarak geliyor. Üstünde uzay montum var senin abla. Merhaba, hoş geldiniz.
Annem.
Hoş geldin.
Ablacığım sen kaç yaşındasın?
Güzel annem.
22 falan mı? İsminiz ne? Sevinç Hanım hoş geldiniz.
Merhaba.
Evet.
Hayko Bey, Ezgi Hanım.
Mikrofon takılıyor.
Bu da mikrofon. 2500 euro KDV dahil. Yani hareket ederken dikkat ederseniz benden kesiyorlar çünkü.
Evet, söyle annemi de, sen Ezgi'ye talimat ver gitsin annesini getirsin.
Altın.
Anne piyanonun oraya geçin siz. Ezgi gidip annesini getireceksin oradan. Arkadaşım siz erkek erkeğe...
Sen de boş durma, gel ya.
Siz erkek erkeğe konuşun arkadaşım.
Hemen bir şey söyleyeceğim.
O zaman öyle otur.
Geçen buraya gelmeden önce Ukrayna'ya tatile gittim.
Vallahi mi?
İşte ya, tabii. İnanılmaz. Zaten orayı göstereyim, patlatmaktan vazgeçersiniz.
Harbi mi?
Ya da her yeri patlar, orası kalsın. İbret olsun bir dahaki gelenlere. Böyle olmasanız patlatırım de.
Pislik yapma.
Ben yapmadım ki. O varoluşunda var o.
Uzaylı sen de ondan öğrendiğin hareketleri, şakaları yap ona.
Ben
Hadi bakalım neler öğren.
Evet sen.
Yok, kuliste yaptıklarımı yapma.
ne şaka yaptı hocam hatırlamıyorum.
Ya işte enseye vur falan, o tarz şeyler.
Ha şey buldum hocam.
Niye böyle şeyler yapıyoruz? Yani burada okumuş.
Ha.
Artık adam sevdi geldi aşağıya.
Koca komutan ya. Adam piyanoda yaşıyor ama bana yaptığı harekete bak.
Ya sen de ona karşılık versene, sempatik ol ki adam patlatmasın.
Ya bu annesini getirmeye gitti zaten.
Daha gitmedi, sen yollayacaksın. Evet, yap hareketleri.
Ha, o zaman sen... Ha. <laughs> Sen çılgınsın.
Ay ben çıkıyorum. Allah kahretsin sizi ya.
Gel şuraya.
Bence patlat.
Bu ne ya?
Bence...
Birbirlerine
Arkadaşım şakalaşsanıza.
Ya niye?
Kankayız. Kankasın. Evet.
<laughs> İnanılmaz medeni hareketler bunlar. Bunun hangisi açıp kapama tuşu?
Arkadaşım ya adamla çok samimi olsana.
Şimdi bu adamı ikna etmemiz için annesini çok özlediğini söyle. Annesini bulup gelirsen yırttık. Annesine kavuşursa dünyayı patlatmaktan.
Oyalı bir süre getiriyorum anneyi.
Bir de gelirken benim o uzun kırbacı getir.
Evet. Şey söyle de ki akşam da alemlere akalım de falan.
Ya 20 dakika önce yürümeyi yeni hatırlıyordu. Şimdi alemlere akalım.
Arkadaşım senin başarın bu. Ezgi daha gelmeyin durun. Evet alemlere akacak. Konuşun evet.
Akşam bir yere gidelim mi? Alemlere akalım ya. Böyle ortam papa olsun.
Tam ortan mı?
Miki miki.
Tamam tabii yapacağız ya.
Ha?
Bu gece gezdireceğim ben seni.
Anladın.
İyi gez.
Arada dokun ona, dokununca çarpılsın.
En güzel kebapçılara gideceğiz. <laughs>
Aa. <laughs>
Huu.
Oynamışım.
Aa! <laughs> Ağzım çarpıldı. Ağzına çarparım dedikleri bu işte. Akşam çok güzel eğleneceğiz. Seni eğlendir.
Ha.
Dünyaya doyacaksın. Ve inan bana patlatmaktan vazgeç.
Ha, oh be.
Çünkü çok güzel bir yer burası. İnanılmaz bir yer. Vallahi billahi.
Hayko söyle, o kadar rahatladım ki içim boşaldı de.
Oh, içim boşaldı be.
E tabii yani. Uzayda yaptıkları yeter zaten. Bir ay götürür.
Evet, arada dokun enseye, tıt al enseden.
Nereden? Hop, hop. Ben mi?
Hayırlısıyla şu anam bir gelse de ben de rahat etsem.
Evet, annesi gelir.
Vay maşallah.
Annesi gelir, ver duygusal müziği. Ağır çekimde gör anneyi.
Annem.
Dur dur, anneni önce görüyorsun, tanımıyorsun. Anne sen önce diyorsun ki yavrum saçından tanıdım, bu benim oğlum diyorsun.
Annemi tanımıyorum.
Evet buyurun.
Yavrum saçından tanıdım. Bu benim oğlum.
Ben hatırlayamadım. Patlatırım dünyayı ya, yanlış.
Hayko söyle, ulan beni yiyorsanız gerçek annem değilse patlatırım valla.
Ha. Ona sinirlendim zaten.
Evet söyle.
Bak bana küçük yapıyorsanız, tıtık yapıyorsanız bana vallahi Allah belanı versin patlatırım, geri dönerim. Uzay mekiğinizi alırım. Gece ama bir alemi yaparım, ondan sonra giderim patlatırım. En azından yılların acısı çıkmış olur. Bunu da iyi bilin. Bana da ayar yapmayın. Ayar yapmayın.
Arkadaşım sen de Ezgi'ye dön de ki ulan gerçek annesi mi? Yoksa adam patlatır hakikaten bizi.
Bir şey söyleyeceğim, bu gerçek annesi mi yoksa adam çok ciddi.
Gerçek annesi tabii. Niye güvenmiyorsun sen bana?
Eğer gerçek annem değilse patlatırım diyor.
Hayır canım. Yahu ben buldum getirdim.
Hayır çünkü uzaydan buraya kadar her köşeye yaptı. Bir de patlatırsa bütün kainat götürür söyleyeyim.
Ya merak etme.
Tamam.
Tamam.
Arkadaşım gerçek annesi olup olmadığını nasıl anladın sor.
Benim.
Kadına söyle, deş kadını.
Siz yani oğlunuz olduğunu nereden hatırladınız?
Saçından hatırladım.
Böyle mi doğdu?
Evet. Doğduğunda da böyleydi.
Büyük geçmiş olsun. Ağır, sızılı bir doğum olmuş sizin.
Hayır de ki Sevinç, babası da böyleydi, saçları dikerdi de.
Ha, bunun babası da böyleydi. Saçlarını dikerdi.
Dikerdi, bildi.
Evet.
Peki babası da böyle her köşeye...
Ya o yoktu.
Yok, o yok. O yeni nesil çünkü. Evet, gerçekten anne.
İyi tamam. Sevinç de ki hatırlar mısın oğlum küçükken bir topla cam kırmıştın.
Aa, can alıcı nokta.
Hatırlar mısın oğlum? Sen çok küçükken bir topla cam kırmıştın.
O bendim be.
Ne?
Hepiniz kırmışsınız. Sor.
Allah Allah, ne güzel yırttı. Uzayda çıkarken gösterdim ya bu evin camını kırmıştım diye.
Ya hey, her çocuk kırar cam. Sana özel bir şey değil gerizekalı.
O zaman anne.
Hayır gel buraya. Hayko de ki peki söyle bakalım kimin camını kırmıştım de annene. Terzi mi berber mi? Sor.
Ha. O halde bir tek soru bunu çözebilir. Kimin camını kırmıştım? Terzinin mi? Berberin mi?
Arkadaşım çok kritik nokta, kadından git konuş.
Tersi tersi.
Evet söyle hanımefendi.
Berber diyorum.
Hayır ber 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 diyeceksin. Orada ağır çekimde kavuşma ve koşma sarılma anı. 3, 2, 1 buyurun müzik yüksel.
Ber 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 ber.
Hemen çöküp hemen bırakıyor.
Ağlasanız arkadaşım böyle.
Biz. Gel ağlayayım.
Ezgi ağlayın, konuşun. İşte.
Gerçekten bu mu? Hala aldırabiliriz. Öyle bir teknoloji var.
Galiba.
Evet.
Top sizde.
Ayağa kalk. Arkadaşım ağlasana sen de. Çok duygulandın. Konuş Ezgi'yle.
Çok duygulandım şu an.
Çok özledim.
Allah herkese böyle bir aile versin.
Oğlum, canım oğlum.
Siz öyle devam edin.
Evet Hayko kalkarsın ayağa. Beni dünyaya getirdiğin için diye teşekkür edersin Tolga'ya.
Beni dünyaya getirdiğiniz için.
Tolga mı getirdi dünyaya?
Lan beraber getirmediniz mi adamı dünyaya?
Al tipik dünyalı kadın.
Anneyle Tolga, Tolga babası mı?
Lan ne alakası var? Dünyaya getiren sizsiniz. Ezgi ile Tolga getirmedi mi çocuğu dünyaya?
Ha uzaydan.
Uzaydan.
Çocuğu dünyaya getirmek derken kafa gitti bizim.
Tamam pardon.
Evet, söyle Tolga'ya.
Biz bir...
Anne ilk sen dünyaya getirdin, ikinci bu de. Söyle.
Çok romantik oldu. Evet, anne ilk sen dünyaya getirdin beni. İkinci de onlar.
Ama benimki forceps'le oldu. Sen bizim her şeyimizsin. Çok güzel, çok.
Ailemiz birleşsin.
Birleşsin de kamera k***sı seyrediyor. Maşallah, Allah ayırmasın.
Sevinçli alkışlarla yerine gönder.
Teşekkür ediyoruz Sevinç. Yaşa. Ağzına sağlık. Çok sağ ol. Uzaktan aklı başında biri gibi gözüküyorsun ama.
Evet, Hayko Cepkin'i sahne önüne getir.
Hayko Cepkin. Artık sahneden de çıkamayız. Bu gece burada.
Gel buraya.
Oraya mı?
Gel buraya, hayır oraya. Sen mi dünyayı kurtaracaksın? Geri zekalı. Dünyanın işi sana kaldıysa yandık. Allah salağı.
Allah ne kadar seveceğim. Ben patlatacağım şimdi dünyayı ya. Ya.
5 milyon dolarlık gemi yaptırdık sana.
Karton Piero kız.
Bak beyinsiz, burada bile seyirciye açık veriyorsun. Seyirci onu gerçek gemi sanıyor.
Ya üstünde tophane taburesi var.
Karıştırma. Sen gemiye bindin mi daha önce uzay gemisine?
Niye bileyim, manyak mıyım eşim?
E nereden biliyorsun? Belki onun içinde de tophane taburesi var.
Görüyoruz, filmden görüyoruz ya.
Artist.
Ha adam dışını bunun yapmış 30 milyon dolarlık, içine 15 liralık tabure mi koymuş?
Belki adam öyle seviyor.
Tam Türk işi. Dışı cafcaflı, içinde tırt.
Ulan tahta elektriği alır gerizekalı.
Bunun camları da kolludur hep.
Konuşma. Hiçbir şey beceremiyorsun.
Ne yaptık ki?
Ağzını burnunu dağıttın kendi kendine orada.
Adam sahnenin içine... Biz ne yaptık ki? Biz elimizden geleni yaptık, kurtarmaya çalıştık onu.
Kendini öldürüyordun az daha.
O oldu, kayıyor eli bazen insanın.
Bakayım burnuna.
Bu işte.
Ezgi sen çok tatlıydın.
Allah Allah!
Teşekkürler. Sağ olun.
Harikaydın.
Sağ olun.
Sonra çıkışta konuşalım. Ben sana daha da güzel nasıl olabilir anlatacağım.
Tamam hocam.
Tamam. Ver selamını.
Ayağına sağlık. Çok teşekkür ederim. Ayağınıza sağlık.